Kurban psikolojisi falan diyorlar ya durmadan, kurban psikolojisi. Google'da okusan aslında birçok şey bulursun. Bu kurban kelimesinin Türkçe konotasyonu bence çok negatif. Yani İngilizce'de victim psychology deniyor buna. Kurban olan kişiler kimler biliyor musunuz? Sizsiniz, benim mesela. Ama biz bunu azaltabiliriz. Çünkü hayatımızdaki bir tane değerimizi çok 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 fazla engelliyor kurbanda kaldığımız zaman. Bu da özgürlük. Şunu dediğimizde bile kurban psikolojisine giriyoruz. Ya mesleki deformasyon ne yapayım dediğimizde bile ya da onun yüzünden böyle oldu. Aslında şuydu sebebi. Çünkü kurban olmayı seçen kişi ya suçlar ya bahane bulur. Ama kurban olmayı seçmek hiçbir zaman hiçbirimizi hiçbir yere götürmüyor. Bunu ne kadar çok azaltırsak, sıfırlayabiliriz bile bence. Bazı insanlar bunu yapabiliyorlar galiba. O zaman işte çok daha fazla özgürleşeceğiz. Sorumluluğu kendimize alacağız. Gücü elimize alacağız. Kurbanı bırakacağız. Lütfen kurban olmayı bırakın. Çok kolay değil. Zamana da yayabiliriz biliyorum. Ki zamana ihtiyacımız var zaten ama kurban olup olmadığınızı bir düşünün. Bütün hayatınız içinde, gün içinde neler söylediğinize dikkat edin. O sözlerden başlayarak aslında şunun yüzünden böyle oldu, sebebi buydu dediğiniz her şey aslında kurban olmayı seçtiğiniz yer. Artık özgürleşelim.